Vay anasını ya. Arkadaş ne güzel bir şehir ya. Mecnun. Oğlum bir okulu falan bitirmeyi becersen de şu şehre gelip güzel bir memuriyete girsen.
Memuriyet mi? Memuriyet. Memur. Ben. Baba Allah aşkına yapma ya. Memur olunur mu ya? Ben de memur olacak adam tipi var mı? Baksana Allah aşkına. Ben daha kravat bağlayamıyorum ya. Bir de memur olup ne olacak ki? Gördük hallerini. Gerginler, böyle stres, agresifler öyle. İyi.
Of ya. Yalnız bu nasıl bir şeymiş ya? Bu ne ya?
İstanbul'da yediğimize biz simit dersek buna ne diyeceğiz? Ha? Değil mi lan İskender?
Ben seninle konuşmuyorum.
Niye?
La sen nasıl bir adamsın? La polise niye verdin la isimlerimizi?
Oğlum adamların elinde kağıt vardı, kağıt. Ben mi çizdim onu? Bu çizmiş.
Sen niye kağıt deyip aşağılıyorsun? Sanat eseriydi oğlum. Lan nasıl çizdiysem adamlar geldiler Ankara'da İstanbul'da elleri koymuş gibi buldular. Hem ne malum senin bizi sorguda satmadığın?
Yani kimseyi ben şey yapmak istemem yani günahını almak istemem de bizim bir Yavuz var. Hırsız. Hırsız haydut. Yani sağlam ayakkabı değil. Yani bir ona bakın derim ben. Çünkü bugün hırsızlık yapan yarın adam da öldürebilir değil mi? Siz bir ona bakın abi.
Aşk olsun Yavuz. Ben öyle bir insan mıyım?
Oo, ben iyice kıllandım şimdi.
Amma yaptın ha Yavuz. Erdal öyle şey mi? Do insan hiç dostu, dostuz biz. İnsan hiç arkadaşını satar mı? Öyle değil mi İskender abi?
Ahmet öldürme planı mı yaptınız siz? Yok, Erdal o, Erdal. Ee, bakkal o, e, bakkal var ya, Erdal Bakkal var ya, o yapmıştır. Kesin kesin itmiştir adamcağızı it. O e, sağlığında, rahmetlinin sağlığında hiçbir biçimde anlaşamamışlardır. Hep sorunları vardır. E, çünkü eline sıktı biliyor musunuz? E, e, o, gerçi boncuk atar fakat ele gelince çok acıtıyor. Çok kes, ona bir bakın. Doğru la bebe. Öyle şey yapar mı la? Biz arkadaşız. Konu kapanmış bitmiş. Sen ne adamın üstüne gidiyorsun? Şş, bana bak, arkamızdan iş mi çevirdin?
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben ağzımı tuttum, dayandım her yandan.
Ya abi yeter Allah aşkına bir yeter bir durun ya. Geldik burada Ankara'nın en güzel yerinde duruyoruz. Birbirimizi suçluyoruz ya. Allah aşkına. Biz bunları yapacak insanlar mıyız ya? Lütfen.
Mecnun'du değil mi senin adın?
Abi aşk olsun dört yüz elli kilometre yol geldik kucak kucağa yani. Şimdi niye böyle oldu ki?
He.
Abi şimdi yani nasıl diyeyim? E mesela dedem, dedem pek sevmezdi rahmetliyi. Aramızda kalsın da yani öz dedem değil zaten. Ben bu adamı rüyamda gördüm ya. Sonra bir uyandım odada. Ha bizde kalıyor yani. Düşün artık yani. Benim yatağımda yatıyor adam ya. Bir anormallik var bu adamda diyorum. Elinde asa var adamın ya. Asalı adam mı kaldı arkadaş yani?
Değil mi la bebe?
Bebe ne le?
Aman bebe demişim dede. Ya dilim öyle şey oldu, çemçirdi. Bir de nedir bu la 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 la
La la la la la la is la
La la la la la
la la la la la la la.
Birbirimizi böyle satacak insanlar mıyız dede biz?
Durun dedim. Yapmayın dedim. Ama dinlemiyorlar ki beni. Sonra işte boğuşmaya başladılar. Çekiştiriyorlar çantayı öyle iki taraftan, sonra işte adam oradan aşağıya düştü. Budur.
Yuh! Her şeyi anlattın mı?
Dede vallahi ya bu kadarını ben bile yapmazdım. Hiç yakıştıramadım hocam ya.
Ama hakikaten ayıp. Biz ağzımızdan bir şey kaçırmamak için o kadar uğraştık. Sen...
Ya dede ben nasıl ağzımı tuttum, ben nasıl hiçbir şey söylemedim, sen nasıl yaparsın ya?
Konuşmayın be, konuşmayın. İşte ben doğruları anlattım. Ne malum sizin içinizden birinin öyle bambaşka bir şey anlatmadığı?
İçimizden biri mi? Şimdi ne anlatacak Allah aşkına ya?
Ya senin ağzından çıkanla kulağın duyduğunu hiç bir olmadığının farkında mısın? Amirim. Ne diyor lan bu?
Hiç anlamıyorum ben bu çocuğu.
Ben yaptım. Kimsenin suçu yok. Tek başıma yaptım. Adam çantamı aldı. Tuttum attım aşağı.
Nereye attın lan? Orada bile değil misin sen parlak bebe?
Kim demiş orada olmadığımı ya? Kim demiş ki? Belki ben oradaydım. Senin şahidin mi var? Kim görmüş? Kim görmemiş? Ben, ben, ben yaptım. Bırakın o, onları, atın beni içeri.
Aman boş ver. Kim ne demişse demiş. Kim söylemişse söylemiş. Gelmişiz burada dışarıdayız. Elimizde çayımız, simidimiz. Ankara'dayız. Tadını çıkaralım biraz ya. Aa bak o da kule.
Ha, O da kule.
Ha doğru. Ha, o da kule. Ha, o da kule.
O da kule.
O da kule, o da kule, o da kule, o da kule, o da kule. Onu ben de biliyorum. O anlamda söylemiyorum. Ben de biliyorum. O da kule.
Bak bak bu da kale.
O da kule, o da kule de S S K pasajını yıkmışlar. Onu nasıl yapacağız İsmail abi? Ya benim canımı sıktın şu anda İsmail abi. Çok canımı sıktın ya. Yani elimdeki simit yemin ediyorum buramda kaldı. Ben çok mutsuzum şu anda ya. Leyla'yı aklıma getirdim benim. Yani ne yapıyor acaba şu anda? Üf, paraları da yoktu. Acaba acaba evlerini şey yapabildiler mi? Değiştirebildiler mi? Para bulabilir. Dur ben bir arayayım ya. Telefonum da yok ya. Baba telefonunu versene bir.
Yok ya.
Şarjı bitti.
Ya oğlum bende de yok. Şarj yok ya. Şarj Ee?
Şarjı mı?
E koymuştun, sabaha kadar şarjdaydı o.
Atmadılar mı seni içeri?
Sen nereden çıktın? Allah kahretsin, Ankara'dayız ya. Ankara'ya geldik ya. Bir de burada nasıl buldun bizi?
Arda evladım, gerçekten senin burada ne işin var?
Ha dede sizi öyle gördüm, apar topar götürüyorlardı. Ben de belki bir yardım olur dedim, geldim yani.
Mecnun yapmıştır ya. Kesin Mecnun yapmış. Nasıl aklımıza gelmedi ya? İnanın. Bak kesin Mecnun'dur. Ne yaptığını bilmiyorum ama ortada pis bir şey varsa kesin Mecnun'dur. Niye biliyor musun? Çünkü pis kendisi pis yani. Çünkü böyle içinden pislik akıyor yani. O yüzden kesin odur. Bence onu hemen yakalamanız lazım. Hemen yakalayın, böyle yüksek çözünürlüklü bir cezaevine falan koyun. Böyle bir köşeye koyun, böyle kimse uğramasın, unutsunlar onu, orada çürüsün yani bence.
Ne diyor bu? Yürü git, manyak mısın nesin ya?
Gideyim mi o zaman? Yürü git!
Ne yardım edeceksin arkadaş? Ankara'ya geldim ben ya. Sen nasıl bir adamsın ya? Ankara, Ankara. Leyla İstanbul'da, ben Ankara'da. Sen, sen bana mı aşıksın?
Ne diyorsun be?
Tamam tamam yeter artık.
Seviyor musun lan beni?
Leyla da Leyla. Leyla yüzünden ne hale düştük Mecnun, görmüyor musun sen daha?
Leyla yüzünden mi ne hale geldik? Leyla yüzünden mi bu hale geldik? Allah aşkına baba ya. Yani şurada oturmuş ne güzel keyifle çayımızı içiyoruz. Simidimiz var Ankara.
Simit tamam, ben simide bir şey... Simit gerçekten güzel İsmail. Ama hapse giriyorduk oğlum.
Baba Leyla yüzünden mi hapse giriyorduk biz? Niye böyle yapıyorsun sen ya?
E işte.
Biraz da öyle oldu Mecnun. Yani sen şimdi Leyla'yı unutmak için o adamı mahalleye getirmeseydin İsmail'le tanışmayacaktı. İsmail'le tanışmasa çantasını çalmayacaktı.
Erdal.
Çantasını çalmasa biz onu kovalamayacaktık.
Ya.
İnşaata gitmeyecektik. Hadi
Erdal! Yet, içim şişti. Diş ağrısı gibi. Tamam.
Ya sonuna gelmiştim zaten İskender. İnşaata geldim. Şş, Mecnun bir Ankara bebesi. Bıraksana sen şu kızın peşini ya. Ha moruk başka bir kız bul ya. Olmuyor yani.
Ya yürü git.
Bak yürü gitlere girme.
Tamam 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 tamam. Kesin kesin. Arda yavrum, araba müsait mi?
Ee, müsait İskender Bey amca. Arkada bavullar var ama müsait.
Bavul mu?
Bavul mu? Bavulla mı geldin?
Bavulla geldim. Ne olur ne olmaz diye tedarikli olayım dedim de.
Tamam haydi yürüyün bakalım. Hadi arabaya arabaya.
Nasıl arabaya? Ben binmem bu pisin arabasına ya. Allah aşkına.
Tamam sen trenle gel. Hadi beyler.
Nasıl? Nasıl trenle gel ya?
Mecnun ben kaçtım.
Nereye kaçıyorsun İsmail abi?
Atla gel atla.
Allah Allah. Ya ne yapıyorsunuz? Gitmeyin.
Hadi Mecnun, Allah'a emanet.
Ya nereye emanet ya? Nereye gidiyorsunuz ya? Allah belanızı versin. Bu nasıl iş ya? Baba param yok benim. Dede. Dede. Sen de mi gidiyorsun?
Bakacağız bakacağız Arda.
Baba param yok param. Arda. Görmemiş gibi bindiniz arabaya. Bari simidin birini ver. İsmail abi bozuk var mı? Para verin bari bir.
Sahilde görüşelim, sahilde.
Oğlum yok mu paran?
Sahilde görüşelim.
Sen bana şeyi söyle bakayım. Senin bu Leyla ile meselen, yani sen ne kadar ciddisin yoksa öyle gelir geçer bir şey mi?
Ciddiyim ben İskender Bey amca ya.
Yok canım hadi bırak bırak. Sen gönül eğiliyorsun tabii canım. Gönül eğiliyorsun değil mi?
Ne gönül eğlendirmesi İskender Bey amca ya. İskender Bey amca biz nişanlanacaktık ya. Biz nişanlanacaktık. Senin oğlun geldi atla nişanı bozdu ya.
Şimdi bak doğruya doğru o bizim oğlanın biraz öyle tuhaf halleri vardır. O küçükken de oyun çocukların oyunlarını falan bozardı.
Şş, Yavuz seyre bak.
İsmail, İsmail.
Yemin ediyorum tam senlik diyorum ya.
Ya sen niye böylesin ya?
Şş, ya nereye bakıyorsun oğlum sen? Teybe bak diyorum sana. Hey!
Ben Zeynep'i özledim ya. İlk defa biz bu kadar uzak kaldık.
<laughs> Oğlum evlenin siz, evlenin. Olmuş sizin, olmuş. Vaktiniz gelmiş.
Abi inşallah ya, hayırlısı bakalım ya. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Ankara'nın en güzel yanı ne biliyor musun?
Ama! İn aşağı!
Ne oluyor?
İn aşağı!
İn be!
İn aşağı.
Yavuz, Yavuz aşağı!
İğrenç esprilere gelme bana.
Abi ne oluyor?
Yavuz aşağı!
Nasıl bir şey ya bu? Hala var mı bunlar?
Yürü aşağı!
Yürü git.
Kapat! Yürü Arda sen, yürü!
Hayret bir şey ya.
Ya kardeşim bu nasıl bir geyiktir ya? Bu ne bitmek tükenmek bilmeyen bir geyiktir ya.
Kız Nurten, bunlar bizden saklı bir iş çeviriyor olmasınlar.
Yok be abla, ne iş çevirecek bunlar?
Bir de böyle birdenbire de ortadan kaybolunur mu canım, Allah Allah yani.
Biraz önce konuştuk ya Erdal'la. Hep birliktelermiş işte.
Bak ne oldu biliyor musun Nurten? Şey biz e, Rami'ye şey almaya gidiyorduk, mal almaya gidiyorduk. Ee, E, sonra şey oldu, e, biz e, lafa daldık böyle.
Rami.
İşte köprüden sonra sonra şaka şey, şey falan işte onları sapakları kaçırınca şey olduk biz. E, kendimizi Ankara'da bulduk. Şey yapıyoruz o sırada da arabanın lastiği patladı. Patladı, arabanın lastiği patladı. Şey oldu, e, tamirci geldi. Ne dese beğenirsin tamirci. Diyor ki arabanın lastiği patlamış diyor. <laughs> Ben de dedim, lafı yapıştırdım dedim. Arabanın lastiği patlamışsa tamir et o zaman. Tamir et.
Arkadaş bir insan bu kadar mı kötü yalan söyler?
Tamam Nurten'cim.
İnandırıcı mı şimdi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim Nurten, hiç bana inandırıcı gelmedi.
Vallahi ben bu açıklamadan tatmin oldum şahsen.